Nisa suresi 157-158. Ayetlerde tüm meallerde geçen hep aynı mana verilmiş. Kesinlikle onu öldüremediler. Aksine Allah onu kendi katına yükseltti. İsa aleyhisselam için. Birleştirerek sorayım. Bir de Selefiler hadislerin tamamı hasen derecesine ulaşmasına rağmen Mehdi'yi inkar edene cahil, Suud ulemasından Abdülaziz bin Baz ise Nüzul-i İsa'yı inkar edene mütevatir hadisleri inkar sebebiyle kafir olacağını söylüyorlar.
Bir de katli vacip diyor değil mi?
Evet. Bu tür mütevatir hadisleri inkar edenin hükmü nedir?
Bir kere gelenekte kitapla sünnetin ilişkisi koparılmıştır. Abdullah bin Baz diyor ki, Kur'an-ı Kerim'de İsa'nın geleceğine dair ayet yok ama hadislerde var diyor. İnkar eden kafir olur diyor. Yani şimdi Kur'an'a aykırı olmasına rağmen, şimdi Kur'an-ı Kerim'de İsa Aleyhisselam'ın öldüğü Allah tarafından açık ve net olarak anlatılıyor. Çok net olarak anlatılıyor. Burada mesele şu. Vefat kelimesi kullanılıyor. İnni muteveffike kaçıncı ayet? Onu orada söylemiş o arkadaşımız. Ali İmran kaçtı o?
Yok, buradaki
Nisa mı?
Nisa 157-158.
Tamam. İnni muteveffike ve o değil mi?
O değil ama.
Hangisi?
Oradaki şey وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ وَلَاكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ
Ha. Ve ma kateluhu ve ma salabuhu velakin şubbihe lehum. Onlar İsa'yı öldürmediler, asmadılar. Doğru, onlar öldürmedi, asmadı da onlar öyle gözüktü. Fakat Allah onu öldürdü, vefat ettirdi. Ali İmran 51, öyle mi? 55. Diyor ki orada Allahü Teala Estağfirullah inni müteveffike ve rafi'uke ileyye. Seni vefat ettirip kendime yükselteceğim. Zaten vefat eden insanların ruhları Cenab-ı Hakk'ın belli bir yere yükseliyor. Onunla ilgili ayet-i kerimeler var. Neydi o şeylerle ilgili? Kafirlerle ilgili? Onların ruhları birinci kat semadan yukarı çıkmaz diye.
لَا تُفَتَّحُ لَهُمْ أَبْوَابُ السَّمَاءِ وَلَا يَدْخُلُونَ.
La tufettehu lehum evvâbus sema. Gök kapıları kafirler için açılmaz. Birinci kat göğe kadar gider geri döner. Hadiste var. Ama müminler için açılır, çıkarlar yukarıya doğru. Şimdi ölenlerin ruhları çıkar. Şimdi rafi'uke ileyye. Tamam. Seni kendi katıma yükselteceğim. Bana yükselteceğim. Tamam. Peki vefat kelimesinin iki türlü manası vardır. Uyku manasına da gelir, ölüm manasına da gelir. Şimdi bu İsa Aleyhisselam için kullanılan vefat kelimesi uyku mu, ölüm mü? O zaman ikinci bir ayete bakmak lazım değil mi?
O da Maide suresinin 117.
117.
ayetinde oku bu ayeti.
فَلَمَّا تَوَفَّيْتَنِي كُنْتَ أَنْتَ الرَّقِيبَ عَلَيْهِمْ.
Tabi. Ahirette İsa Aleyhisselam'ın Cenab-ı Hakk'a yapacağı konuşmayı anlatıyor. Ahirette söylediği şey şu. Diyor ki ben onların içerisindeyken onların ne yaptıklarını takip ediyordum. فَلَمَّا تَوَفَّيْتَ, ne zaman beni vefat ettirdin? كُنْتَ أَنْتَ الرَّقِيبَ عَلَيْهِمْ. Ben artık ne olduğunu bilmiyorum ki sen onları görüp gözetledin. Burada bu ayeti, iki ayeti birleştirdiğin zaman Allah o vefat kelimesinin ölüm manasının olduğu çok, çok kesin ve net. Şimdi Kur'an-ı Kerim İsa Aleyhisselam'ın öldüğünü söylüyor. Uydurulmuş birçok hadis de ölmediğini söylüyor. Yok efendim İsa Aleyhisselam gelecekmiş Şam'a. Hep de bu tip şeyler Şam'ın altından çıkar. Başka yerden de değil yani.
Bizim Haşim olmasın onun altında. Suriye'den, Şam'dan.
Yok, Haşim'in hesabını bu cumartesi günü göreceğiz. <laughs> Haşim o konuda çalışma yaptı. Cumartesi inşallah bu konuları ders konusu yapacağız. Oradan daha genişini. Geliyor Şam'a. Minare çok sonra çıkmış bir şey. Orada bir ak minare oluşturuluyor Peygamberimizin ağzından. <laughs> Böyle bir şey yok yani. Ondan sonra oradan aşağı inecek. Peki inip ne yapacak? Peygamberimizin şeriatıyla amel edecek. Peki domuzu öldürecek. Domuzu öldürmek var mı Peygamberimizin şeriatında? Haçı kıracak. Var mı böyle bir şey? İnsanları zorla Müslüman etmek mi var? Cizyeyi kaldıracak. Kur'an-ı Kerim hükmünü mü değiştirecek? Hani yeni bir şeriat getirmeyecekti? Yani dökülüyor her tarafta. Ondan sonra diyeceksiniz ki bunu inkar eden kafir olur. Hiç kusura bakma da sen kendin acaba ne durumdasın ona bak.
İnsanların içerisinde adaveti yok ediyor ama ve alkayna beynehum adaveti ila yevmil kıyamet.
Evet, birçok ayet-i kerime. Evet, düşmanlığı kaldırıyormuş. Halbuki Allah-u Teala ve alkayna beynehumul adavete vel bagda ila yevmil kıyamet. Aralarında o kafirlerle ilgili olarak düşmanlık ve kin atmışızdır.